Prima, secondi non ho capito.
¿Cómo è stato integrado y dopo por qué finalmente te interesa?
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Ben Ruhi Çenet.
Bu videoda sizlere derlemiş olduğum 10 tane ücretsiz oyunu göstereceğim. Oyunlara da geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenirsen sevinirim.
Keyifli izlemeler.
Kartondan yapılmış bu dünyada hapishaneden kaçıp herkesin içinden geçiyorsun. Elindeki kalemi bir anahtar ve bir silah olarak da kullanabilirsin. Kaçman çok kolay olmayacak çünkü kağıtlar bazen çok korkutucu olabiliyor. Testo Taylan'ın PUBG'den sonra oynadığı oyun bu aga. Odanda oynadığın oyuncak askerleri bu sefer kendin oynuyorsun. Odanda da sen oynuyordun amına. Silahların nadirlikleri renklerine göre oluyor. Onu zaten anlarsın, bilirsin de. Oyunda ikinci alan daralana kadar yeniden doğma var. O yüzden hani ilk öldüm direkt Alt F4'ü basayım diğer oyuna geçeyim. Yapma onu. Git ikinci alanı bekle. Sonra Alt F4 mü atıyorsun, ne atıyorsun, at amına. Bu arada bilgin olsun aga. Birini şahıs seçtin, birini şahıs atmıyor. Çünkü serverlar boşsa direkt seni üçüncü şahsa yapıştırıyor, gönderiyor. Eğer bak oyuncak arkadaşın falan da yoksa diğer oyunlar için de geçerli bu. Discord linki açıklamada var. Bekliyorum ha.
Discord mu?
Discord. He.
Escort mu?
Bu oyunda biz bir kuklayız. Arkadaşınla beraber gidiyorsun oyuna. Biri el olarak nesneleri kontrol edip senin parkurları geçmene yardımcı oluyor. Zaten videoda da göreceksin. Oyunun tek kötü yanı optimizasyon sorunu var. Eğer hani arkadaşınla beraber kasmadan etmeden, oyun bozulmadan, siyah ekran yemeden oynayabilirseniz oynayın, güzel oyun. Oyunu oynayacak arkadaşın var mı?
Yok. Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Bu oyun kaosun ta kendisi kanka. Arkadaşlarınla beraber kapışabileceğin, hatta diğer oyuncularla beraber kapışabileceğin, PvP atabileceğin 10 numara bir oyun. Kancam var, kancayı kullanırken sakın düşme. 9 farklı silahımız var. Pompalı, minigun, ok, katana, matana. Bunları sen oyuna girince zaten görürsün reis. Bir de 8 tane de farklı haritamız var. Sana şimdiden iyi oyunlar. Arkadaşlarına gir, sarıyor. Bak şu listeden hiçbirini denemeyeceksen bile bu oyunu kesinlikle oyna. Pişman olmayacağına %100 eminim. Aşırı keyifli. Hani hissiyatı her şey çok iyi.
Umuda kelepçe vurmuşlar. Yar, her şeyden haberim var.
Sabahleyin tarlada çapayla, akşam ise...
Mokoko yapıyor.
Şöyle kısaca anlatmam gerekirse sabahleyin normal günlük işlerimizi yaparken, ekinleri sulayıp keserken, biçerken akşam oldu mu olaylar oluyor. Hem bir korku oyunu hem de bir çiftlik oyunu arıyorsan bu oyun tam senlik aga. İkisini de çok güzel yapmış, sarar, sardı, sarıyor. Arkadaşınla beraber ekranlarınızı birleştirerek geçmeye çalıştığınız çok güzel bir parkur oyunu. Oyun sarıyor. Bir deneyin, bir şans verin. Size şimdiden iyi oyunlar. 90'lardaki arabalarla gazlıyoruz hocam. Grafikler aşırı tatlı. Aşırı hoşuna gideceğine eminim. İş çıkışı, okul çıkışı geliyorsun evine. Giriyorsun oyuna, açıyorsun şarkını, gazlıyorsun. Arabanı istediğin gibi modifiye et. İstediğin gibi araba değiş. Çok güzel bir oyun. Henüz tamamlanmamış bir oyunda test karakteriyiz. Amacımız oyun çıkana kadar engelleri aşıp tasarımcıya ana karakter olmaya uygun
My publisher is coming tomorrow, so I need to run through this last test build.
Do I have a choice?
olduğumuzu göstermek.
I said, today is your last day as a test dummy. First of all, you're welcome.
Oh, finally, I'm gonna be the lead character in a video game.
I just hope it works.
4 arkadaşınla beraber taverna işletebileceğin güzel bir oyun. Oyun biraz zor, o yüzden tek başına oynayamazsın. Yani 4 ekip olacağınız illa ya. Yoksa hem eğlencesi olmaz hem de kolay kolay geçemezsiniz. Müşteriler sıkıntılı. Her müşteri sıkıntılı. Neden sıkıntılı olduklarını <laughs> oyunu oynayınca anlayacaksın zaten de. Son olarak videoyu beğen ve kanala abone olmayı unutmazsan sevinirim. Size şimdiden iyi oyunlar.
Bitti buraya kadar yeter. Ben seni ölmüş bilirim. Sen beni hak etmedin. Zavallı masum yüreğim kandı. Yalanlarına aldandı. Ama affetmem.